Merhaba, ben Kapkap. Eskiden Sadabat eğlencelerinde mum taşır, girdiğim her ortama ışık saçardım. Eğlenceli hayatımı çok seviyor, özgürce dolaşıyordum. Derken bir gece Osman Hamdi Bey beni alıp bu tabloya hapsetti. Başıma da bir terbiyeci koydu. Artık tek eğlencem tef ve tambur çalan kızların müziğini dinlemek. Yan komşum Rıza Efendi de hiç konuşmaz. Anca her şeye kafa sallar. İşte benim hikayem böyle. Siz siz olun, özgürlüğünüzün kıymetini bilin.